Arkadaşlar merhaba. Koleksiyoner Ben kanalına hoş geldiniz tekrardan. Evet, bu videomda arkadaşlar bakır teli ile yüzük yapacağız. Şu bildiğiniz normal bakır kablolardan arkadaşlar 5 adet şöyle kablo gerekiyor. 1 adet doğal taş. Daha sonra parmak ölçüsünü almamız için şöyle halkalar var. Eğer sizin böyle bu tarz halkalardan yoksa şöyle şu metre ile parmağınızın ölçüsünü alıp ona göre kablolara ölçüp yüzük yapmaya başlayacağız. Şimdi ben size adım adım yüzük nasıl yapılıyor onu size göstereceğim. Öncelikle kablolarımızı soymakla başlıyoruz. Bakır tellerimizi soyup parmağımızın ölçüsüne göre tabii ki biraz 1-2 santim daha uzun olacak bir şekilde bu şekilde kesiyoruz. Ortadaki şu 3 tel parmağınızın ölçüsüne göre olacak. Diğer iki tel biraz daha uzun olsa daha iyi olur. Çünkü onları daha sonra kıvırıp taşımıza taktıracağız. Taşımızı tutması için gerekecek olan uzunluk olması gerekiyor. 1 santim daha uzun bırakmanız gerekiyor. Ancak şu 3 taş pardon 3 tel tam parmağınızın ölçüsünde olması gerekiyor. Bir tel arayla koyuyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu şekilde yapıyorsunuz. Arkadaşlar daha sonra şöyle şu şekilde bir pastamız var. Bunu bakırın yani gümüşün yayılması için şu şekilde sürüyoruz tam ortasına. Bu şöyle göstereyim ben size. Evet, görüyorsunuz şu marka. Daha sonra kullandığım 2 milimlik gümüş parçalar var. Bu gümüş parçaları tam ortasına koyacağım. Ve daha sonra onları kaynak ile birleştireceğim, yapıştıracağım birbirine. Şimdi kaynak yapacağız. Kaynak için şöyle bir cihaz şey kullanıyorum. Bu bildiğiniz piknik tüpü arkadaşlar. Ucundaki şu şeyi takıyorum. Daha sonra kaynak yapmaya başlıyorum. Bunu birçok dükkanda bulabilirsiniz. Nalburlardan falan bulabilirsiniz. Bakın şu şekilde kaynağımı yapıyorum. Hafiften, ateşi fazla yaklaştırmıyorum. Evet, uzaktan yapıyorum. O üzerindeki gümüşler eriyecek ve daha sonra oradaki o bakır tellerin hepsini birbirine yapıştıracak. Evet, görüyorsunuz yavaş yavaş erimeye başladı.
Fazla yakınlaştırdığınız zaman bu arkadaşlar 1500 derece sıcaklık veriyor. Daha sonra bakırınızı da telinizi de eritebilir. Daha sonra işleme tekrardan yeniden başlamak zorunda kalırsınız. O yüzden şöyle ateşi yayıyoruz her tarafa. Telin her yerine gelecek şekilde. Yani her tarafı komple eşit bir şekilde ısınsın ki sıcaklık dağılsın. Aynı yere şey yapmasın, yani vurmasın sıcaklık. Evet, görüyorsunuz. Gümüş eridi. Evet, çok harika. Evet, bakın nasıl dağılıyor gümüş, görüyor musunuz? Evet, gümüşüm şu an dağıldı. Görüyorsunuz ateşi bu şekilde telin her yerine dağıtıyorum. Yani telin her yer eşit bir şekilde ısınmalı ki bakır erimesin ve gümüşler güzel bir şekilde kaynasın. Görüyorsunuz telimiz nasıl ısınıyor, kızarıyor. Evet. Şu anda harika bir şekilde kaynadı. Bunu şu an alıp şurada sirkeli bir suyum var. Onun için atıyorum. Şöyle tersli düzlü atıyorum. Biraz soğumasını bekliyorum şimdi. Şu şekilde geliyor. Görüyorsunuz. Muhteşem bir şekilde kaynadı. Şimdi telimizi parmak ölçümüze göre kıvıracağım. Yüzüğümüzü bükerek bu hale gelmesini sağlıyoruz. Tam bir halka. Orta kısım dediğim gibi parmak ölçümüze göre kesmiştik. Diğer iki bakır telini de uzun bırakmıştık. Şimdiki işlem ise şu ortada telimizin birleştiği yeri, orasında bir kaynak yapacağız.
Görüyorsunuz bakır ne güzel eridi. Bakır dedim, pardon, gümüş. Şöyle bakıyorum tekrardan. Evet. Harika bir şekilde yerine oturmuş. Hemen yine soğutmaya attım. Arkadaşlar şimdilik işlem kaynak işlemi bu kadar. Daha fazla yüzüğümüze kaynak yapmayacağız. Şimdi artık parlatma aşamasına geçtim. Daha sonra taşı koyacağız. Öncelikle şu şekilde bir tel kullanıyorum. Bununla ilk aşama parlatmayı bununla yapacağım. Evet, ilk aşama parlatma hazır, bitti. Görüyorsunuz bakırımız ne güzel parlıyor. Işıl ışıl muhteşem bir şekilde parlıyor. Şöyle hatta yakın çekimden alayım. Bakın. Üzerindeki bütün pürüzler gitti. Çok güzel bir şekilde parlıyor. Evet, şimdi ortasına taşımızı koyup yandaki bakırlarla taşımızı sıkıştıracağız ve işlemin son kısmına geçeceğiz. Evet saygıdeğer arkadaşlar, bakır yüzük çalışmamızın sonuna geldik. Yüzüğümüz tam olarak bu şekilde olacak. Görmüş olduğunuz gibi harika, muhteşem bir yüzük, doğal bir yüzük ve bakırın da vücuda çok güzel bir faydası var. Vücudu toksitlerden temizliyor ve bakterilerden koruyor arkadaşlar. O yüzden ben bu şekilde bakır, tabii ki nadir bir şekilde, nadir doğmuş olsa gümüş işleri yapıyorum. Ancak bu şekilde kolay yapılabilir gümüş bakır yüzükler var. Gördüğünüz gibi bu şekilde size öneriyorum. Yine farklı bir videoyla tekrardan karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın. Evinizde siz de bu tarz yüzükler yapabilirsiniz. İsterseniz kendinize yapabilirsiniz. İsterseniz yapıp da internetten veya herhangi bir gruplarda satabilirsiniz. Farklı bir videoyla tekrardan karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.